Balıkesir Karahallılar Ortaokulu öğrencileri kitabını okudukları yazar Fatih Tuncay'ı okullarında ağırladı. Öğrenciler merak ettikleri soruların cevabını yazardan alırken kitaplarını da imzalatmayı ihmal etmedi.
Onlara eğer hayatlarına dokunabilirsek, eğer onlar için bir şeyler kazandırabilirsek ne mutlu bize. Onlar için geldik.
Araştıran, sorgulayan, kendi kendine karar verebilen, kararlarının sorumluluğunu taşıyan, gelişen teknolojiyi yaşam biçimi haline getiren, eleştirmekle kalmayıp çözüm üreten bir nesil olarak yetiştirmektir.
Yakın Doğu Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü kazanarak eğitimini sürdürdü. Öğretmenlik hayatı iki bin birde başladı.
Karesi Beyliği Osmanlı İmparatorluğu'na katılan ilk beylik. Sizler de bu topraklarda filizlenen, geleceğimize ışık tutan öğrencilerimizsiniz. Ben eminim ki Türk tarihine ışık tutmuş bu beylik gibi sizler de Türkiye'ye, güzel ülkeme çok güzel hizmetlerde bulunacaksınız. Bunu gözlerinizdeki ışıkta çok net bir şekilde görüyorum. Yazarlar bazen karakterlerin yerine kendilerini koyarlar. Evet, Emre babasının peşinden giden bir çocuk, babasını arayan bir çocuk ve kitabın sonunda siz de hepiniz okuduğunuz için söyleyebilirim, babasına kavuşuyor. Bu yüzden de yeni nesli daha iyi anlayan, daha iyi tanıyan yazarlara ihtiyaç olduğuna inanıyorum.
Bengi projesi kapsamında kitap okuyan öğrenciler kitabını okudukları yazarı okullarında görmenin sevincini yaşadı.
E, Bengi projesi ikinci dönem başladığında Türkçe öğretmenimiz Özlem Uzun yanıma gelerek dedi, hocam bir yazar getirip imza günü yapalım. Çok böyle ufkumuzu açtı bizim. Tamam hocam dedim. Kendisi araştırdı, yazarımızı buldu. İşte kendisi bağlantıları kurdu ve yazarımızı okula getirerek öğrencilerimizde bir heyecan yarattı.
Kendi dersimle ilgili de çok araştırma yaparım. Araştırma yaparken editörüne ulaştım. Daha sonra arkadaşlarıma sundum bu konuyu. Böyle bir şey yapsak, okulumuzda bir farkındalık yaratsak, çocuklarımızın hayatında farklı bir anı bıraksak dedim. Çok destek verdi okuldaki arkadaşlarım da. Kendileriyle iletişime geçtik ve bugün, şimdi bugün buralardayız.
Bu kitabı okurken aslında iki günde çabucak bitirdim. E, çünkü kitap çok heyecanlı bir serüvene sahip. Aslında devamı olsa çok güzel olur. E, kitapta farklı duygular içeriyor aslında. Bir çocuğun e, babasını kaybedip bu kadar e, düşüncelere dalması, bu kadar hani uğraşması babasını bulabilmek için aslında çok duygulandırıcı biraz da.
Böyle bir söyleşi olduğu için, bir yazara kitabımı imzalatabildiğim için çok mutlu oldum.
Ama gerçekten ben bu kitabı çok beğendim. Her yaş için okuyabilecek bir kitap.
Bu kitap gerçekten beni çok etkiledi. Ee, Türkiye'mizde ve e, şehrimizde böyle kitapların yaygınlaşmasının çok yararlı olacağını düşünüyorum.
Hemen okudum, çok güzeldi, çok beğendim.
Bir günde bitirdim, çok güzel bir kitap. Sürükleyici bir kitap olduğu için, e, maceradan maceraya geçtiği için ben de bu tarz kitapları sevdiğim için hemen Okudum yani.